Mutfağa gidiyorum aşkım, bir şey istiyor musun?
Vallahi bir su getirsen iyi olur hayatım.
Aa! Aa, gözüm kararıyor. Aa, bir şey oluyor bana.
Ne oluyor lan?
Aa!
Leman. Şşş. Leman. Oğlum tam filmin en heyecanlı yerinde ya. Leman. Şşş. Leman. Hayat. Telefonum nerede benim ya? Allah Allah. Leman. Hayatım bir bak. Hayatım. Şşş. Leman. Leman. Ne yapıyorsun sen?
Niye ambulans aramıyorsun?
Niye korkuttun? Niye korkuttun beni?
Niye ambulans aramıyorsun?
Telefonu bulamadım.
Şurada ölsen.
Ya var ya beni...
Ambulans aramadım.
Tek problem o değil mi?